Büyük Samsunspor'un büyük taraftarı. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün yirmi beş Nisan. Her şey yolunda gitseydi bugün sizlerle Cumhuriyet Meydanı'nda bir randevumuz vardı. Süper Lig yolculuğumuzun başarıyla tamamlanan ilk kısmını, şampiyonluğumuzu hep beraber coşkuyla kutlayacaktık. Ama olağanüstü sebeplerden dolayı maalesef olmadı. Daha sağlıklı günlerde bu kutlamayı daha coşkulu bir şekilde yapacağız inşallah. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu özellikle hem size selamlarımı iletmek hem de sizlerle duygularımı paylaşmak için çekip size göndermek istedim. Hiç merak etmeyin. Bizler başkanımızla, yöneticilerimizle hem ligin geri kalan kısmıyla alakalı hem de gelecekle alakalı planlamalarımızı çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Futbolcularımız da olayın farkındalar. Biliyorum, sıkıldınız, bizleri özlediniz ama biraz daha sabretmek zorundayız. Bu salgınla mücadelemizi sonuna kadar yapacağız ve inşallah daha sağlıklı günlerde daha büyük zaferlere hep beraber imzamızı atacağız. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.